Bugün benim selam okunuyor. Bugün benim ölüm günüm. Ömrüm bu kadarmış. Daha fazlasına gücüm yetmedi. Daha fazlasına dayanamadım. Dayanamadı bu yürek. Elimde bir defter ve kalem. Kalemi kırıyorum. Yazacak mecalim kalmadı. Defterdeki satırları okuyorum. Hep hayat dolu, hep sevgi dolu, hep mutluluk dolu satırlar. Ama gerçeğe bakıyorum, aslı yok. Yırtıyorum defteri, şöminenin ateşine atıyorum. Hayallerimi, mutluluklarımı yakıyorum. Sevgilerimi, geleceğimi yakıyorum. Bana yalan umut satan satırları kendi elimle yok ediyorum. O satırlar yalanla dolu. Bugün benim selam okunuyor. Bugün benim ölüm günüm. Aldığım nefeslerim tükeniyor, sona eriyor. Kalbimin atışı yavaşlıyor. Elime aldığım bir kürek, gittim bir mezarlığa. Toprağa her kürek çekişimde kalbimde bir parça gittiğini görüyorum. Toprağa her kürek çekişimde sevgimden bir parça gömüyorum. Toprağa her kürek çekişimde senden bir parça gömüyorum.
Mezardaki delik yeteri kadar derin olduğunda oraya sevgimi, aşkımı, yarınlarımı, umutlarımı, geleceğimi gömüp üstünü örtüyorum. Ağlamayın dostlarım, isyan etmeyin. Takdir ilahi böyle deyin geçin. Mezarımı kimsesizler mezarlığına yaptım. Çünkü ben bu dünyada kimsesizdim. Hayatta tutunacak tek dalım kalmamıştı. Mezarımı çiçekler ile donamayın. Mezarımı taşlar ile donayın. Ben sevmeyi beceremedim. Ben taş kalpliydim. Ben mutlu olmayı beceremedim. Ben bu dünyaya çok geldim. Kendim geldim, kendim giderim.